Şimdi bitkilerimizin ekim işlemi tamamlandı. Ee, gördüğünüz gibi kübalarımızı ön sıraya ektik. Ee, orta boy bitkimiz olan, adını bilmiyorum, bağışlayın lütfen. Ee, şu bitkimizi peyzajımıza uygun şekilde orta ve arka bölüme diktik. Şimdi akvaryuma su doldurup filtrelemeyi başlatacağız. Isı ekipmanlarını takacağız. Yarın da karbondioksit tüpümüzü doldurup tanka karbondioksit vermeye başlayacağız. Dolum işlemi sırasında e, suyu tanka doldururken bir tabak vasıtasıyla doldurmanız sizin için faydalı olacaktır. Çünkü zira e, suyu ne kadar yavaş koyarsanız koyun, e, mevcut peyzajınızı bozacaktır suyun e, debisi. O nedenle zemine bir tabak koyup veya birazcık daha yukarıda tutup e, tabağın üstüne suyu boşaltmanız sizler için daha iyi olacaktır. Bunu e, içerisine gazete kağıdı doldurup sonradan suyu hortumla ekleyenler de var. Gazete kağıdını sonra böyle bu şekilde kaldırıyorlar ve çıkarıyorlar. Böylelikle peyzaj bozulmamış oluyor. Ee, ama ben tabii gazete kağıdı değil, tabakla bu işi yapıyor olacağım. Gördüğünüz gibi annem yine kamera arkasında. <laughs> Her zamanki gibi. <laughs> Acaba ne yapıyorlar? Evet, suyu doldururken görüşmek üzere.